Kırsın. Evet.
Arkadaşlar selam.
Merhaba.
Bugün Varşova'nın en hızlı taksicileri yanımızda. Sizi tanıyalım.
Evet, ben Umut, İstanbul'dan geldim. Ee, iki bin yirmi dört Mayıs ayında geleli yaklaşık beş ay oldu.
Hoş geldiniz.
Şu an başladık. Görevimizdeyiz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Taksi.
Aa, çok güzel. Beyefendi sizi de tanıyalım.
Merhaba ben e, Samet. E, iki sene önce Polonya'ya geldim Ankara'dan. E, yüksek lisans e, okuyorum şu anda. Ve boş vakitlerimde de taksi yaparak geçimimi sağlıyorum. Öğrenciyim.
Bu videodaki amacımız ne? Bir tam çalışan ve bir de yarım çalışan. İki e, öğrenci olduğu için yarım çalışıyor bu arada.
Öğrenci, evet.
Yoksa çok çalışkan bir arkadaşımız.
Evet,
E, <laughs> bunları karşılaştıracağız. Genel buradaki sistem hakkında bir sohbet edeceğiz. Evet, başlayalım. Şimdi öncelikle Uber işi yapılacak bir iş mi öneriyor musunuz? Onu ciddi manada söyleyin ama zorluklarını ve kolaylıklarını, kazandıklarını da her şeyi konuşacağız bu videoda. Öncelikle bu iş buraya gelince Türklerin ve göçmenlerin yaptığı ilk iş.
evet.
Neden bunu seçiyorlar? Kolaylıklar ve zorluklar nelerdir? Neden bu meslek seçiliyor? Buradan başlayalım.
Evet, e, Uber yapılabilir. Şeyde ziyade nedir? Motorla yapılan kuryecilik mesleğine ziyade Uber, Bolt, taksi bu tarz şeyler daha kolay, daha fazla getirisi var.
Hı hı.
Daha kısa sürede daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Hedeflerinize daha kolay ulaşabilirsiniz.
Evet. Zaten ek işi olduğu için arkadaşımız da ek işi olarak yapıyor ve e, peki okul giderlerini karşılayabiliyor musun yaptıklarını?
Karşılıyor.
Okul giderlerini karşılıyor.
Haftalık kırk saat çalıştığım zaman e, ev kiramı ve e, kendi cep harçlığımı çıkartabiliyorum ve yazın çalıştığımda da okul paramı çıkarabiliyorum.
Süper süper gerçekten. Okul paraları da böyle az paralar değil arkadaşlar. Yani insanı yorabilecek paralar çalışmadığı süreçlerde. Şimdi şu konuya değinelim. Ee, kötü açıdan baktığımız zaman taksicilik neden yapılmaz?
Öncelikle ben söyleyeyim istiyorsanız.
Tabii ki.
Çünkü geceleri çalışıyorum genelde. Özellikle cuma ve cumartesi günleri e, eğlencelerin olduğu zamanlarda işte club çıkışlarında falan çalışmaya çalışıyorum. Çünkü e, çok yüksek kazançlar elde edebiliyorum. E, çok yoğun istek olduğu için e, çarpan veriyor. Yani iki x ücret alıyoruz. Ama e, bazen sarhoşu olsun e, veya ne bileyim böyle sataşacak tipler olsun. O yüzden dolayı aslında birazcık korkuyorum ve kendime şöyle bir önlem aldım. Müşteriyi aldıktan sonra e, konuma ulaşıyorum ve konuma ulaşırken de kapıları kilitliyorum. Önce müşteriyle camı açıp konuşuyorum. Eğer e, düzgün bir tipse e, O şekilde arabamı alıyorum.
Güzel, bence mantıklı. Sen öyle bir şey yapıyor musun?
Ama
Ben geceleri çalışmıyorum. Ben daha ziyade gündüzleri insanları işlerine götürüyorum. Okullarına teslim ediyorum. Öğrencileri falan. Ee, Benim için de sıkıntısı çok kuralcı bir memleket olduğu için ve gündüzleri insanlar dışarıda olduğu için trafikte daha zor araç kullanabiliyorsunuz. Yayalar da sıkıntı burada. Yani İstanbul trafiğine nazaran baktığınız zaman burada kaykayla gezeni, patenle gezeni, scooter'la gezeni, çok değişik aletler de gördüm burada. İnsanlar yerde uçarak geziyorlar yani.
Mesela. <laughs> Peki gece var mı bunlar?
geceleyin de e, birkaç defa böyle çılgın gibi bisiklete binene denk geldim.
Yani her an her yerden çıkabilirler. Ya burada araçta kaza yap, araçta araca kaza yap.
Evet.
Sigorta zaten her şeyi karşılıyor burada ama insana, yayaya bir şey yaptığın zaman hem bir de yabancısın, büyük sıkıntı yaşarsın.
Ama yayaya olmaz.
Problem yaşatıyor değil mi?
Evet. Çok şükür başımıza daha gelmedi. Gelmez inşallah.
İnşallah da gelmez. Ee, peki neden insanlar bu mesleği tercih ediyor ilk geldiğinde? Herkes bu soruyu soruyor. Biz niye Uber yapıyoruz? Niye kurye yapıyoruz? Bunu da ben cevaplayayım o zaman. Şimdi e, ehliyet yasası geldi zaten e, Uber işine. İnsanlar eskiden ilk geldiğinde çünkü işe ihtiyaçları var ve biriyle çalışmaktansa ki her memlekette olduğu gibi buraya da ilk geldiğinizde işverenler tabii ki hakkınızı vermeyecek arkadaşlar. Kalifiye eleman gelmiyorsanız, vasıfsız geldiğiniz zaman. O yüzden insanlar hem kendi işmiş gibi rahat davranabildiği için, üstünde birisi olmadığı için, yani şunu yap bunu yap diye emreden olmadığı için bu işi seçiyorlar. Ama son zamanlarda taksi işi artık ehliyet yasası geldiği için zorlaştı. Tabii ki bunları değişim yapılabiliyor. altı ay dolmadan önce değiştirilebiliyor. Hızlı şekilde yine başlanabiliyor ama yine tercih etmeyenler var, kurye yapanlar var. Tabii ki kuryenin zorluğu da bundan çok çok daha fazla diye düşünüyorum ben.
Ben e, ilk bu Polonya'ya geldiğimde üç ay Lublin'de kalmıştım. Lublin'de yaşamıştım dil okuluna geldiğimde. Orada da kuryelik yapmıştım kendime bir araba alıp. Lublin gibi bir yerde bile e, park sorunu çok fazlaydı.
Çok fazla.
Park ettiğim zaman, e, paketi bıraktığım zaman, binaya gittiğim zaman korkuyordum acaba geldiğimde işte buranın zabıtası ceza yazacak mı diye. O yüzden e, aslında taksiye göre biraz daha zor iş. Özellikle Varşova'daysanız, Varşova'ya gelmeyi düşünüyorsanız yani birazcık paket işi sizi yorabilir park anlamında. Çünkü arabayı park edeceksiniz, yukarı çıkacaksınız, paketi bırakacaksınız.
Ve bunu iki kere yapıyorsunuz. Hem alırken hem bırakırken.
Evet.
Taksideyken hiç böyle bir sıkıntı yok.
Yani
İsterseniz araç devam ederken yolcuyu atın arabadan içeri.
evet, o yüzden Varşova'da park sıkıntısı da zaten çok fazlasıyla sorun olduğu için e, paket birazcık zorlayacaktır. O yüzden en mantıklısı taksi olarak görünüyor ilk seçenek olarak ilk geldiğinizde. E, Gerçekten iyi paralardı.
O da biraz süreç alıyor işte. Bende de mesela ben Mayıs ayında geldim. Eylül ayında ancak çalışmaya başlayabildim.
Ehliyetten dolayı.
Ehliyetten ötürü.
Evet, evet.
Önceden.
O da normalde altı ay sürüyordu. İşte dediğiniz gibi Emre'nin kısalttık biraz.
Kısalttık biraz. Ee, şöyle, Diğer sorulara geçmeden önce ikinize de şunu sormak istiyorum. Mesela ben her videomda söylüyorum. Burayı gerçekten seviyorum ve, ve memnunum. Siz memnun musunuz? Varşova'yı seviyor musunuz? Polonya'yı genel anlamıyla en tecrübelimiz sensin burada. Ee, o yüzden cevabını senden almak istiyoruz.
Evet. Aslında Polonya'yı çok seviyorum. Yani kendi ülkeme kıyasladığım zaman insanların tepkisi olsun, insanların yaklaşımı olsun. Fakat şunu fark etmeye başladım son zamanlarda, yani son bir iki aydır. Ee, tabii ki de öncelikle İngilizcemi geliştirdim. İngilizcem hiç yoktu. Ee, şu anda iyi derecede İngilizce konuşabiliyorum. Fakat bunun yanında da bunları Polonya'nın dilini, yani Lehçe dilini de öğrenebilirdim. Çünkü şu anda Lehçe öğrenmeye başladım ve insanlarla Lehçe konuştuğum zaman insanların yaklaşımı daha da farklı oluyor. Daha da samimi oluyor.
İyimser bakıyorlar değil mi?
Evet, direkt kendilerinden sayıyorlar. O yüzden tabii ki de bir Avrupa ülkesi. E, Çoğu kişi İngilizce konuşabiliyor. Özellikle genç kesimin, kesimin çoğu İngilizce konuşabiliyor. Fakat yaşlıların çoğu maalesef konuşamıyor.
İngilizce bilmiyor.
O yüzden benim e, edindiğim en büyük tecrübelerden birisi de e, Polonya'da yaşanılacaksa kesinlikle buranın dilinin bilinmesi gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Yani benim en büyük yaşadığım tecrübe bu.
Evet, evet. Ya bir de zor bir dil ya. Ben de mesela çalışıyorum şu sıralar. İlk başta ben de geldim İngilizceyi bir seviyeye getirdim. Hani çat pat konuşayım insanlarla diye. Baktım İngilizceyle, İngilizceyle çözülebilecek gibi değil, bu sefer lehçeye döndüm. Çünkü gerçekten senin dediğin gibi bir kuruma gittiğin zaman bile fark ediyor senin yabancı olduğunu ama asla sana İngilizce karşılık vermiyor.
Ya Translate'den telefondan gösterdiğinizde bile bakmıyor.
Haklılar da bence bir yerde.
Ben bir, bir keresinde e, geçen sene Varşova'ya ilk geldiğim zaman da Lublin'den taşındığım zaman e, PESEL numarası al- almak için gitmiştim. Telefondan translate yapmıştım ve şey Ujant'taki bir görevliye. Kadın direkt e, güvenliği çağırdı.
Değil mi?
<laughs>
Sen memnun musun abi Varşova'dan Polonya'dan?
Varşova güzel. Yani İstanbul'un kalabalığından sonra burası iyi geldi.
Değil mi?
Ee, şehir de küçük. Şehrin çapı yirmi kilometre. Hani bir yerden bir yere gitmem maksimum on beş yirmi dakika. E, her taraf <laughs> trafik olmadan tabii.
Trafik olmadığında.
Akşam saatlerinde burada da trafik oluyor iş çıkış saatinde. E, e, ormanlar, her taraf yeşillik, havası güzel, serin. Yani yazı burada güzel geçirdik biz. Hiç öyle bunaltıcı bir tarafı yoktu.
Yaz çok keyifliydi ya.
Yani haberlerde falan izledik hep Türkiye'de rekorlar kırılıyor, rekor.
Yaz çok keyifliydi.
Burada herhangi bir sıkıntı. Yani kışın ne yaşanacak onu yaşayarak göreceğiz.
Tecrübeden cevap alalım kışın.
Geçen sene e, Ocak ayında eksi yirmi dört dereceyi gördüm. Yani bir iki hafta on beş gün falan gerçekten çok soğuk oluyor ve her gün kar yağ- yağdığını söyleyebilirim.
Ama keyifli olur buranın kışı bence. Çünkü bu kadar ağacın, ormanlığın içinde ve hani tarihi yapısı da çok eski binalar olduğu için bence tatlı görünecektir kışı.
Görsel anlamda çok güzel oluyor gerçekten. Kar yağdığı zaman falan kışın güzel oluyor.
Yani biz
Fakat soğuğu gerçekten çok soğuk oluyor yani. Özellikle şehir merkezinden uzaklaştığın zaman bu daha da fazla artıyor.
ama duyduğum kadarıyla da
Eksi otuzlar gördüm yani.
Of. Keyifli.
belediye güzel çalışıyormuş ama duyduğum kadarıyla yani herhangi bir buzlanma yollarda falan biz araç şoförler olarak düşündüğüm zaman herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Zaten arabanın içindeyiz.
Ya dışarısı eksi yirmi beş, araba işi yirmi beş.
Tabii mantıklı.
Klimamız var.
Evet. Süper.
Kurye, kuryeler düşünsün.
<laughs> Evet. Sıradan sorularımıza geçiyoruz. Ev masrafını abi. Kiranı öğrenelim.
Ben tek kalıyorum. Bir oda iki bin beş yüz zloty veriyorum.
O da değil. Ev ama stüdyo daire diyebiliriz.
Ev yani tek bir, bir ev işte mutfak. Ha, stüdyo daire.
Stüdyo daire diyelim.
Okey.
Biz üç odalı bir e, dairede iki tane ayrı odası var, bir tane de salonu var mutfakla birleşik.
Ya iki oda bir salon mu yoksa onun da uyarısını yapalım. Demin yaptığın uyarı gibi burada.
Evet.
Ee, salona da oda diyorlar burada çünkü.
Çünkü Polonyalı insanlar mutfakla salonun birleşik olduğu için bunu da bir odadan sayıyorlar ve üç oda diye düşünüyorlar.
Bizdeki artı meselesi burada yok. Ev bakarken de geldikten sonra buna dikkat edersiniz.
Aynen.
E, kira konusunda
Ee, e, top, totalde dört bin beş yüz zloty ödüyoruz.
faturalar dahil mi?
Aynen, her şey dahil dört bin beş yüz zloty ödüyoruz.
Ya bu buradaki sistemde genelde çoğu ev sahibi bunu yapıyor. Kiranın üstüne faturaları ekliyor. Mesela örnek veriyorum kiranız üç bin iki yüz, üç bin üç yüz falan bir şeydir.
Evet, administration, soğuk su, sıcak su, elektrik ve su.
Evet. Ve bunun içine şeyler de oluyor ya. Isıtma, ısıtması, o su bu her şey içinde.
Evet.
Toplam sizden alıyorlar. Onlar kendisi dağıtıyor. Yıl sonunda eksi veya artı varsa tekrar iletişime geçiyor değil mi?
altı aylık.
Evet.
Dönemlik altı ay altı ay diye.
Öyle iletişime geçip eksi artıyı tamamlıyorlar.
Evet.
Ee, diğer konumuza geçtiğimiz zaman abi. Yeme giderin, eğlence varsa eğlence giderin. Bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Yani yemek gideri maksimum bin, bin iki yüz aylık gider.
Yiyip içiyorsun ama ona değil mi?
Yiyip içiyorsun. Güzel her şeyini yani. Her şeyini içiyorsun.
Etini, köfteni.
Her şeyini. Türkiye'de ne varsa aynısını burada da yiyip içebiliyorsun.
Daha iyisini mi sence? Daha ucuza mı yapıyorsun?
Daha iyisi. Daha iyisini daha ucuz yapıyorsun. Alım gücü yüksek. Bunu zaten her tarafta videolarda gösteriyorlar.
Hı. Çünkü şöyle bir algı var. Polonya üçüncü dünya ülkesi diyorlar bizim şeyde. Türkiye'dekiler bazı arkadaşlar artık kedi ulaşamadığı ciğere mundar dermiş hesabı mı? Arkadaşlar biz de burada bir yaşam mücadelesi veriyoruz. Biz de şartlarımızı daha iyileştirmek için buraya geldik. Yani bizim de amacımız bu tabii ki. Bence de güzel bir ülke. İleriye doğru da dönük bir şeyler yapılabilecek bir yer olduğunu düşünüyorum. Evet, sizin giderlerinizi alalım.
Son benim e, günlük giderimi söyleyeyim ben direkt. altmış yetmiş zloty arası değişiyor.
Dışarıda yemediğin zaman ama. Dışarıda yiyince yemeği.
Yok, dışarıda yediğim zaman.
Ha, dışarıda yediğin zaman süper.
Toplam her şey dahil sigaramdır işte ne bileyim içeceğimdir. Çünkü çalışırken falan çok içecek alan bir insanım.
Hı hı.
Genelde altmış ila yetmiş zloty arası değişiyor günlük giderim.
Süper. Bunlarla da problem yok. Gel gelelim önemli konuya.
Evet.
<laughs> Ne kadar kazanıyorsun?
Alalım. Alalım.
<laughs> Beyefendi, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Ya işte tam randımanlı olarak bir ay oldu çalışmaya başlayalı. Yaklaşık
Peki bunu kanıtlayalım mı insanlara? Çünkü inanmıyorlar benim videolarıma. Telefonunu çıkarır mısın? Telefonunu çıkar. <laughs> Telefonunu çıkar abi.
<laughs> seçim zamanı değil miydi o telefonlar ya? Hı hı.
<laughs> Çıkart abi telefonu.
Telefonumuzu çıkarttığımız zaman
Geçen haftaya aç abi.
Geçen hafta yaşadım.
Hatta ondan önceki haftaya iki haftalık gösterelim.
Tamam.
Evet. Bu tabii bize ekrana gösterelim.
Bunu siz ekrana gösterirsiniz.
Bu bir haftalık, e, bunun içinde nakit aldıklarım var mı abi?
Bu bir, evet.
Gitti.
Hop. Ha.
Şu an dokuz Eylül ile on altı Eylül arası. Nakit aldıklarım var mı içinde?
Doğru. Burada yazıyor. Bu tamamı aldığımız, bu nakit aldığımız net.
Haftalık şu an cebine giren yani nakit ve
Net. Vergisi vergisi düştükten sonra net rakam budur.
okey gösterelim bunu. Kaç saat çalıştığında ekranda az çok görünüyor ama yine sana soracağım.
Evet.
Şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur. Tarihler ve kazanılan e, miktar görünüyor. Totalde iki bin altı yüz altmış dört zloty bir haftalık cebine giren para. Yakıtın da hariç bundan değil mi?
Hariç. Doğru.
Çünkü yakıtın farklı hesaplanıyor. Karta yatıyor.
Yakıt çok fazla hani gitmiyor. Gazlı arabamız.
Evet. Ne kadar yakıyor aracın onu da söyle.
E, gazlı araç. Aracımız yani günde bir depo yediğiniz, yediğiniz, gaz yediğinizi düşünürseniz seksen zloty'ye doluyor.
Bir sonraki haftayı da göstereyim ben. Şu şekilde bir sonraki haftayı da gösterelim. İnsanların aklında şüphe kalmasın. Günlük ortalama kaç saat çalışıyorsun abi?
on iki saat.
on iki saat.
Sabah altıda çıkarım, insanları işine götürürüm.
Bak bunu mesela burada pazar günü çalışmamışsın, cumartesi yarım çalışmışsın.
Akşam da altıda işten toplarım. Evet.
Az çok hani e, dengesizlik de oluyor tabii ki.
O, o, tabii, tabii.
Bu da bir sonraki hafta.
O, kendi işinin patronusun. O yüzden işte yarım saat, işte yarım gün bazen çalışıyorsun. Bazen komple izin yapıyorsun kendine.
Evet. Hı hı.
Bu bir uygulama. Bu Uber.
Evet.
Bir de tabii Bolt, Bolt, Bolt'u da kullanıyorum.
Diğerini kullanıyor musun aynı zamanda bunda? Bu haftalarda da kullanıyorsun yani.
Tabii, aynen.
Ha, o zaman
Ya yaklaşık bir aydır full randıman iki, iki tarafta da çalışıyorum.
tam Bolt'u da açalım aynı haftalarda. Size hazırlar mısınız orada beyefendi e, uygulamanızı?
Tabii.
<laughs> İki hafta öncesine gel abi. Bir önceki haftaya da gel.
Şu iki hafta öncesi. İşte Uber'in üstünü.
on altısı ile yirmi ikisi arası.
Evet.
Bu dokuz ile on beş arası. Aynı tarihte beraber çalışıyor iki uygulama. Bu bir sonraki haftası.
Geçen hafta.
Aynen. Yok, bir önceki hafta.
Ha.
Bu da geçen haftanın alınan ücreti. Çünkü çektiğimiz videolarda bize yalan söylüyorsunuz falan filan muhabbetler oluyor. Niye yalan söyleyelim ki? Biz insanlar ne söylüyorsa, ne gösteriyorsa biz de onu gösteriyoruz.
Yani
Benim cebime param girecek yalan söylediğim zaman girmeyecek. Evet. Diğer telefonumuza geçtik.
Az çalışan profil.
Ee, on iki saat çalışan ve part time yapan olarak ayıralım. Ee,
Günlük altı saat yapıyorum ortalama, çalışıyorum ortalama.
altı saat. Bunun içinde herhangi bir bonus var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Aynen.
Yani netimiz burada yazar. Evet.
Bir de Uber'de bazen çalışıyorum iki üç saat.
Şöyle gösterelim. Günlük altı yedi saat çalışıyor.
Evet.
Bu şekilde üstte yazan brüt, altta yazan ise net kazanılan haftalık Gelirler bunlar arkadaşlar. Bir sonraki haftaya geçelim. Bir önceki haftaya pardon. O zaten son hafta. Bir önceki hafta aynı şekilde.
O hafta çok çalışamamıştım sanırım.
Yani ortalama yine altı yedi saat görünüyor günlük. Hatta iki gün çalışılmamış, dört beş gün çalışmış.
Evet.
beş gün çalışılmış bir takvim bu da. Yani genel olarak şimdi bunları gösterdikten sonra sizden alalım. Haftalık cebine ne kadar para kalıyor? Yakıtını çıktıktan sonra.
dört bin, dört, dört bin beş yüz ile dört bin arasında yakıtı çıktıktan sonra.
Haftalık cebine giren para.
dört bin.
İyi para kazanıyor musun?
Minimum.
<laughs> Ben,
<laughs>
Evet.
ben şu video işleri falan bırakıp taksi sürmeye mi başlasam, ne yapsam?
Yani koşturuyoruz, çalışıyoruz.
Ama net her gün on iki saat çalışıyorsun değil mi?
Doğru. on iki saat arkada müşteri var demek istiyorum.
Peki on iki saat, on iki saat sistemin açık. Yani sen on beş saat, on altı saat trafikte oluyorsun belki de.
Tabii. O kadar değil. on üç on dört arasında ha, tabii tabii.
Ha, yemek aralarında falan.
Onlar çıktıktan sonra on iki saat benim arka koltuğumda müşteri var.
on iki saat net çalışıldığında telefondan da gösterdiğimiz gibi dört bin iki uygulamadan ortalama üç bin dört bin arası kalıyor. Evet.
dört bin kalıyor. Evet.
Gösterdik gerçi, şimdi yalanlayamazlar.
Benim de bin beş yüz zloty. Yarısı diyelim, evet.
Neredeyse yarı yarıya çalışıyorsunuz. Evet, biri part time geceleri, biri ise full time on iki saat. Net on iki saat çalışılıyor. İşte yemek molası falan bunları da ekleyince on üç on dört saat, hatta on beş saatlere çıkabiliyor benim anladığım.
Evet.
Ee, genel olarak tatmin edici rakamlar bence, çok tatmin edici. Çünkü süper bence.
Öğrenci için, benim için gayet ideal.
Çünkü X bir iş yapacak olsan mesela okuldan sonra herhangi bir kafede çalıştığımız varsayalım. En iyi saatlik verdikleri ücret ne? yirmi.
yirmi.
yirmi. Yani okuldan sonra da beş saat çalışsan alabileceğin yüz zloty oluyor günlük. Ama takside bunu o orta...
Minimum, minimum elli takside saatlik ücretiniz. elli ile altmış arasında.
Değişiyor, evet.
Bonuslar eklendiği zaman hafta sonları falan yetmişe kadar çıkabiliyor bu saatlik ücretin.
Değil mi?
Ben saatlik bir keresinde beş saatte altı yüz yapmıştım. yüz on, yüz yirmi, evet.
Süper rakamlar ama bunlar tabii ki ayda yılda bir gelebilecek rakamlar oluyor.
Denk geliyor ama.
Şimdi şöyle muhabbetler de dönüyor. Mesela takside iş yok, müşteri yok, kazanç yok diyen arkadaşlar da var. Ee, gösteriyoruz. Part time ve full time çalışan iki arkadaşımız, teşekkür ediyoruz buradan da konuk oldukları için.
Geçen sene evet müşteri bazen atmıyordu.
Hı hı. Ama şu an
Yani şehir merkezinde dolaşmama rağmen on beş yirmi dakika boş dolanıyordum ve müşteri atmıyordu. Fakat kesinlikle iki bin yirmi dördün başından beri boş kalmıyor.
çakılı değil mi?
Sürekli müşteri atıyor.
Çünkü artık ehliyet işinden dolayı taksiciler iyice azaldı ve gerçekten ben de takip ediyorum.
Azaldı, evet.
Arkadaşlarımızla oturup sohbet de ediyoruz. Bence çok iyi rakamlar kazanılabiliyor. Hem öğrenci için çok iyi, ekstra bir iş olarak kendini geçindirme açısından, hem de normal çalışan bir birey için bence çok iyi gelirler. Fakat tabii ki şoför olmanın zorlukları dünyanın her yerinde bence aynı. Ki dilini bilmediğin bir yerdeysen daha da fazla oluyor.
Evet.
Evet.
Sonuç olarak bence güzel meslek yapılabilir. Ha peki şunu da sizden, ben her videoda soruyorum konuk olanlara. Sizce insanlar, örnek veriyorum, sen bir memur muydun abi?
Evet.
Memurdu. İstifa ettin değil mi?
Evet.
Memurken istifa edip buraya geldin.
Bize başvurduğum anda istifamı verdim. Evet, o zaman.
Memurdun, istifa ettin, buraya geldin. Sence değiyor mu?
Değiyor. Yani kazandığınla harcadığın arasında karşılaştırdığında bir şeyler yapabildiğini fark ediyorsun bu hayatta.
Değil mi? Burada yapabiliyorsun onu.
Yapıyorsun. Daha ben birinci ayın sonunda biriktirme kafasına geçtim. Şu an bir ileride bir birikim, ufak ufak bir şeyler yapabilirim demeye başladım.
Değil mi? Benim açımdan da mesela öyle. Öğrenci olarak zaten geldiğin zaman alışıp kalıyorsun genelde. <laughs> Değil mi?
Ben de asgari ücrete çalışıyordum makine mühendisi olarak. Şu an <laughs> aslında birazcık kendimi sıksam üç dört günde kazandığım bir aylık maaşı şu an burada üç dört günde.
Değil mi? Ve buranın para birimi de euro falan değil. Ha ama şöyle bir şeysi de var.
Ama euro karşısında, karşısında da değer kazanan bir para birimi.
Tabii ben ilk geldiğimde euro karşısında e, ne, ne kadardı ya?
Dolar ve euro karşısında. dört otuz falandı.
Şimdi ne kadar oldu?
Şu an dört pardon dört kırk falandı, şu an dört yirmilerde dört onlarda geziyor aynen.
dört dört onlara falan düştü değil mi? Yani Euro'nun karşısında da yükselmeye başladı artık buranın para birimi.
Çünkü çok yatırım alan bir ülke.
Çok fazla yatırım alıyor ya. Şu an Türkiye'deki büyük iş adamlarının hepsi buraya yatırım yapıyor. Görüyoruz, <laughs> haberimiz var. Yatırımlar yapılıyor. Ee, diğer konulara geçtiğimizde abi, araba almak, teknolojik bir alet almak burada gerçekten çok kolay. Bir araba almak, ne bileyim, en basit bir örneği Türkiye'de dört yüz beş yüz bin lira bandında olan arabalar burada çöpe atıyorlar.
Doğru.
Gerçekten çöpe atıyorlar. Çünkü ne üç bin beş bin zloty şu an. Bir Clio'dan örnek verelim. Clio'lar şu an üç yüz binden aşağı Clio yoktur şu iki bin bir ile iki bin beş arası.
Yok. Ama burada iki bin zloty'yi bile bulmuş.
iki bin zloty ya. Türk parasıyla gelsen on altı bin Türk lirası yapıyor.
Ben kendi arabamdan söz etmek istersen Toyota Prius. Türkiye'de görmedim gerçi bu arabayı ama yedi bin dolara aldım.
Yok, burada yok. Evet, Türkiye'de yok.
iki bin dokuz model. Gazlı. Otomatik.
Türkiye'de yedi bin dolar ne alabiliriz?
iki yüz on bin lira, iki yüz on beş bin lira.
İyi bir serçe alırız abi. Ya da yüz
Al, güzel bir serçe,
Bir tane
otuz iyi bir yüz otuz.
güzel bir bak.
Tempra.
Tempra ya da faça bir yüz otuz bir bineriz abi. Sen bir de Trabzonlusun şimdi.
Evet.
Kafa yerde. Ha, Magnum anten üç metre.
<laughs>
<laughs> Binilir. Bence binilir.
Onunla burada güzel taksi yapılır. Gerçi çok da tümsek var.
Yapılır.
Varşova'nın en kötü yanı hani sözü
Çok fazla, evet. Yaya geçidi ve tümsek.
<laughs> Ama bu da aslında iyi bir konu.
tümsekler, çukurlar.
Tabii.
Yani hızımızı korumamız için yayalara karşı verilen önceliği arttırmak için yapılmış bir sistem.
Kaza riskini çok düşürüyor.
Bence eee,
Yani ben Türkiye'deyken dedikleri şey Avrupa'da medeniyet göstergesidir. Tümsek işte Türkiye'de çok var, Avrupa'da yok.
evet.
Neymiş hani adamlar önce seni sözlü uyarıyor kuralda, sonra tabelayla uyarıyor.
Allah Allah.
Hala yapmıyorsan barikat koyuyor önüne. Tümsek yapıyor.
Doğru. Evet, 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 evet. Doğru.
Varşova'nın her tarafı tümsek.
Medeniyetten eksik kalmış o zaman burası abi. <laughs> Konumuzu dağıtmayalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bize videoma konuk olduğunuz için ve ben de bu bilgileri paylaştığınız için.
Biz de teşekkür ederiz.
Kanala abone olun arkadaşlar.
Rica ederiz.
İzleyin.
Ha, o kısma geçiyorum.
Evet, tabii ben,
Kanala abone olup beğenmeyi
<laughs>
ben baş.
unutmayın.
Be beğenin de işte yapılması lazım.
Evet, sizden alıyoruz.
Ki tekrardan yeni videolar gelsin.
Değil mi?
Başka sektörlerde gelsin. Biz şimdi
Siz, sizin
Tabii ki.
taksicilik yeri.
merak ettiğiniz soruları Cevaplayabilmek için buradayız. Sizin merak ettiğiniz şeyleri size anlatabilmek için.
Tabii ki, tabii ki. Her zaman destek oluruz inşallah. Çünkü biz de gelmeden önce halihazırda olan videoları izleyip, değil mi?
Merak ediyordum. Ben çok merak ediyordum. Takside çalışabileceğim mi? Lisansımı alabileceğim mi? Ehliyet ne olacak? Tabii o zaman ben geldiğim zaman o tarz sıkıntılar yoktu ama gene de çok merak ediyordum.
Yine de merak ediyorum. Tabii ki çok fazla soru geliyor.
Kazançlar nasıl?
Çok fazla soru geliyor. İnşallah biz de bunları siz sordukça cevaplamaya çalışacağız. Ekibi de beğendiyseniz ayrıca bir yorum alalım. Çünkü <laughs> part iki gelir. Başka bir yerde gelir.
<laughs>
Başka bir konuyla gelir. Her an her şey olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi günler.